Günümüzde pek çok insanın hayallerini süsleyen bir görüntü var. İş koşuşturmasının olmadığı, sabah erken kalkma zorunluluğundan arınmış, belki kıyısında zeytin ağaçları bulunan sessiz bir Ege kasabasında yaşamak. Bu hayalin temelinde büyük şehirlerin temposundan, iş dünyasının rekabetçi ve çoğu zaman yıpratıcı yapısından, bitmek bilmez sorumluluklardan ve alarm sesinden kurtulma özlemi yatıyor. Peki bu özlem nereden kaynaklanıyor? Söz konusu yaşam gerçekten huzurlu mudur? Yoksa ilk başta cazip görünse de uzun vadede insanı bir anlamsızlığa, belki de bir varoluşsal boşluğa sürükler mi? Bu soruya net bir evet ya da hayır yanıtı vermek zor. Çünkü insan psikolojisi karmaşık, ihtiyaçlar çok boyutlu, tatmin alanları değişken. Bu nedenle öncelikle şehir yaşamının insan psikolojisi üzerindeki etkilerine, ardından sahil kasabasına kaçış fikrinin altındaki motivasyonlara ve nihayetinde bu yaşamın sunduğu avantajlar ile dezavantajlara yakından bakmak gerekiyor. Tam da bu noktada konuyu sadece romantik bir sahil kasabası fantezisinden ibaret görmemek lazım. Bu, aynı zamanda modern insanın psikolojik ihtiyaçlarının, anlam arayışının, aidiyet, özerklik, üretkenlik, ruhsal dinginlik ve tatmin gibi derin unsurların bir yansıması. Büyük şehirlerde yaşamanın, çalışmanın, geçim mücadelesi vermenin birey üzerinde ciddi psikolojik baskılar yarattığı inkar edilemez. Her sabah erken kalkma, belirli bir saatte işe yetişme zorunluluğu, trafik, gürültü, kalabalık, hava kirliliği, bitmek bilmez bir rekabet duygusu ve zaman yönetimi stresi. Tüm bunlar insan zihninde sürekli bir tetikte olma hali yaratır. Kortizol hormonu, stres hormonu çoğu zaman kronik biçimde yüksektir. Bu durum uyku kalitesini bozabilir, kaygı bozukluklarına, tükenmişlik sendromuna, hatta depresyona zemin hazırlayabilir. Modern dünyanın iş yapısı genellikle bitmeyen hedefler, sonu gelmeyen projeler, yükselme ihtiyacı, performans baskısı ve elde edilen başarının bile zamanla yetersiz hissedilmesi şeklinde tezahür eder. Bir kez bir noktaya ulaşıldığında daha iyisi, daha fazlası istenir. Bu durum psikolojide sıklıkla bahsedilen hedonik adaptasyon kavramıyla bağlantılıdır. İnsanlar kazandıkları statüye, gelire, yaşam standardına alışır ve bir süre sonra ondan haz alamaz hale gelir. Daha fazlasını ister. Bu da bitmek bilmez bir tatminsizlik döngüsünü tetikler. Bu döngü içinde kişi kendini günün sonunda şu sorularla karşı karşıya bulur. Tüm bu koşuşturma, stres ve kaygı neden? Gerçekten ne için yaşıyorum?
Bu sorular varoluşsal bir sorgulamayı beraberinde getirir. İşte tam bu esnada sahil kasabası hayali akla düşer. Çünkü orada, en azından hayalde, bu sorulara neden olan koşuşturma yokmuş gibi görünür. Sakin bir sahil kasabası çoğu insanın zihninde huzurla özdeşleşir. Denizin sesi, hafif bir esinti, belki öğlenleri uykuya dalan sessiz sokaklar, dalgaların kıyıya vururken oluşturduğu ritmik ses, güneşin batışını seyrederken geçen anlamsızlıktan uzak gibi görünen dakikalar, burada insanın zihninde şu düşünce belirebilir. Eğer zamanımı böyle sakin, doğal ve zarif bir ortamda geçirirsem, belki yaşamak denen şeyi gerçekten hissedebilirim. Psikolojik açıdan bakıldığında doğayla yakın temasın stresten arınmaya katkıda bulunduğunu biliyoruz. Doğa yürüyüşlerinin, deniz kenarında vakit geçirmenin, ağaçlık alanlarda bulunmanın kaygı düzeylerini azalttığına, dikkat dağınıklığını azalttığına ve genel anlamda zihinsel iyilik halini artırdığına dair pek çok araştırma var. Doğal ortamlar insanın biyolojik ritimlerine uyum sağlama imkanı sunar. Büyük kentlerdeki yapay ışıklar, gürültü kirliliği, beton yığınları ve sürekli uyarılan beyin doğal bir ortamda daha dengeli bir kimyasal dengeye kavuşabilir. Ayrıca sahil kasabasında yaşama fikri takvimlere ve saatlere bağımlılıktan kurtulmayı temsil eder. Psikolojik açıdan bakıldığında insanın iç saatini dış baskılardan kurtarmak özerklik hissini pekiştirir. Özerklik, Deci ve Ryan'ın öz belirlenim kuramında Self-Determination Theory, insanların temel psikolojik ihtiyaçlarından biri olarak görülür. İnsan yaşamı üzerinde kontrol sahibi olmak ister. Kendi kalkış saatini, çalışma temposunu, günün akışını belirleyebilmek bireyin özerklik ihtiyacını tatmin eder. Sahil kasabası fantezisi bu ihtiyacın ideal biçimde karşılandığı bir senaryoyu temsil eder. Küçük bir toplulukta herkesin birbirini tanıdığı, samimi ilişkiler kurabildiği, insanlar arasındaki mesafenin azaldığı, belki yerel pazardan alışveriş yaparak tanıdık yüzlerle günaydınlaşılan bir hayat. Bununla birlikte bu tablo eksik olabilir. Çünkü anlam ve yetkinlik ihtiyacı da çok önemlidir. İnsan sadece rahatlamakla yetinmez, bir şeyler üretmek, kendini geliştirmek, yeteneklerini kullanmak, topluma veya en azından yakın çevresine bir katkıda bulunmak ister. Buradaki büyük soru işareti şudur. Uyanma saatinin, işin gücün olmadığı bir yaşamda kişinin kendini yetkin hissetmesi nasıl sağlanır? Sadece sahilde yürüyüş yaparak, kahveyi yudumlayarak ve esneyerek geçirilen günlerin sonu nereye varır? İlk başta bu rahatlık büyük bir nimet gibi gelse de uzun vadede amaçsızlık hissi doğabilir. Anlam arayışı, psikolojide ve özellikle varoluşçu psikolojide çok kritik bir noktadır. Viktor Frankl, insanın en temel ihtiyaçlarından birinin hayatına bir anlam katmak olduğunu öne sürmüştür. Eğer kişi hayatının anlamını üretkenlik, yaratıcılık, başkalarına yardım veya kişisel gelişim üzerinden kuruyorsa, sahil kasabasında hiçbir şey yapmama hali giderek ağır bir duygusal yük getirebilir.
Kısa tatillerde bu durum sorun olmaz. Çünkü tatil geçici bir kaçıştır. Ama kalıcı bir hayatta hiçbir şey yapmamak da bir nevi boşluğa dönüşebilir. Psikolojide mutluluk kavramı basit bir iyi hissetme halinden ibaret değildir. Çoğu araştırmacı mutluluğun iki boyutundan bahseder. Hedonik mutluluk, haz odaklı keyif ve konfor duygusu ve eudaimonik mutluluk, anlamlılık, kendini gerçekleştirme, değerli bir amaç uğrunda yaşama. Sahil kasabası hayali çoğu zaman hedonik mutluluğa hitap eder gibi görünür. Rahatlık, stresten uzaklaşma, dinginlik, doğal güzellikler. Ancak insan psikolojisi sadece rahatlıkla yetinemez. Uzun vadede kendini bir amaca adamadığında, bilgi ve becerilerini kullanıp yeni şeyler üretmediğinde, sosyal fayda sağlamadığında veya kendi potansiyelini ortaya koymadığında bir eksiklik hisseder. Bu eksiklik derin bir anlamsızlık duygusuna, var mıyım, yok muyum, bu hayatı niye yaşıyorum sorularına yol açabilir. İnsan sadece tüketen bir varlık olmaktan hoşlanmaz. Üreten, katkı sağlayan, gelişen bir özne olmayı arzular. Bu nedenle yalnızca hedonik mutluluk odaklı bir yaşam tarzı eninde sonunda bir doyumsuzluk, boşluk hissi yaratabilir. İşten, güçten, sorumluluklardan yakındığımız zamanlar genellikle keşke boş vaktim olsa da istediğimi yapsam deriz. Ancak sınırsız boş zaman paradoksal olarak bir tür huzursuzluk yaratabilir. Çünkü boş zaman ancak onun az bulunduğu bir senaryoda değerli ve keyifli hissedilir. Tamamen boş bir takvim ilk başta heyecan verse de insanı rutine bağlayacak, yaşamı yapılandıracak, kendini ifade edebileceği alanları sınırlandıran bir yoksunluğa dönüşebilir. Her gün aynı şeyleri yapmak ya da hiçbir şey yapmamak zamanla tekdüzeliği ve anlamsızlığı beraberinde getirebilir. Boş zaman psikolojisi üzerine yapılan çalışmalar, insanların genellikle boş vakitlerinde anlamlı aktivitelerle uğraştıklarında tatmin düzeylerinin arttığını gösterir. Pasif bir şekilde, örneğin sadece televizyon karşısında sürekli zaman geçirmek bir süre sonra bıkkınlık ve tatminsizlik doğurur. Sahil kasabası hayalinde de benzer bir senaryo var. Eğer bu yeni hayatta hiçbir üretim, etkileşim, gelişim, öğrenme deneyimi yoksa sadece denize bakmak bir zaman sonra sıkıcı hale gelebilir. İnsan beyni yeni uyaranlar, yeni meydan okumalar ister. Burada sormamız gereken önemli bir soru, sahil kasabasında yaşama arzusu aslında problemlerden kaçışın bir göstergesi mi? Eğer kişi mevcut iş koşullarından, metropol hayatının yarattığı baskıdan, tatminsizlikten, yorucu hedeflerden kaçmak istiyorsa.
Bir sahil kasabasına yerleşmek sadece semptomu ortadan kaldırır. Nedeni değil, çünkü sorun belki de işin doğasında, belki kişinin anlamını bulamayışında, belki beklentileriyle gerçeklik arasındaki uçurumdadır. Sadece mekanı değiştirmek, sadece sabah erken uyanma zorunluluğunu kaldırmak tek başına ruhsal tatmini sağlayacak mıdır? Psikologlar kalıcı mutluluk için dışsal koşullardan çok içsel anlam yaratma süreçlerinin önemini vurgular. Eğer kişi anlamını işte bulamıyorsa, belki işiyle ilgili bir dönüşüm yapmalı, yeni beceriler öğrenmeli, başka türlü bir kariyer yolu izlemeli ya da iş dışındaki hayatına daha fazla anlam katmalı. Hobiler, gönüllülük, sanat, spor, toplumsal projeler. Kısacası sorun çoğu zaman sabah yedide kalkmak değil, o kalkışın ne anlama geldiğiyle ilgilidir. Sahil kasabası bir yandan doğanın sakinliği ile insan psikolojisine iyi gelebilir ama diğer yandan kişinin anlam arayışını tatmin etmiyorsa bir süre sonra bunu niye yapıyorum sorusu yine kapıyı çalabilir. Sonuçta insan boşlukta süzülen bir varlık değildir. Anlam, ilişki, üretkenlik, katkı, etkileşim gibi unsurlara ihtiyaç duyar. Bu ihtiyaçlar sadece şehirde değil, kasabada da geçerlidir. Bütün bu eleştirel perspektife rağmen sahil kasabası fikrinin psikolojik açıdan elbette olumlu yönleri vardır. Doğayla iç içe yaşamak, daha az uyarıcıya maruz kalmak, zamanın yavaş akması, kişinin kendini tanıması, içgörü kazanması, stres düzeyini düşürmesi için ideal bir zemin yaratabilir. Meditasyon, yoga, sanat, yazı yazmak, müzik bestelemek, el işi yapmak gibi faaliyetler için böylesine sakin bir ortam verimli olabilir. Kişi büyük şehirde göremediği içsel kaynaklarını keşfedebilir, yeni ilgi alanları geliştirebilir. Bu noktada sahil kasabasına geçişi bir dönüşüm fırsatı olarak görmek faydalı olabilir. Eğer birey bu yeni hayatında anlamsızlıktan kaçınmak istiyorsa, kendisine anlamlı meşgaleler, hedefler ve sorumluluklar yaratabilir. Büyük şehirlerdeki yaşam tarzı çoğu zaman kimliklerimizi şekillendirir. Hangi sektörde çalıştığımız, hangi statüde olduğumuz, ne kadar kazandığımız, sosyal çevremizde hangi konumda bulunduğumuz önem kazanır. Bu göstergeler olmadan, yani iş güç, statü tarif edilmemiş bir dünyada kişi kendini nasıl tanımlayacak? Bu noktada bir kimlik krizine girme riski vardır. İnsanlar uzun yıllar boyunca kendilerini iş pozisyonlarıyla, meslekleriyle, çalıştıkları kurumlarla tanımlar. Bu tanımlar ortadan kalktığında ben kimim sorusu daha yakıcı hale gelebilir. Psikolojik açıdan kişinin kendini tanımlayabileceği alternatif anlam alanlarına sahip olması önemlidir. Meslek ya da iş rolü haricinde kişiye anlam veren kimlikler, örneğin bir sanatçı, bir doğa gönüllüsü, bir ebeveyn, bir yazar, bir spor sever, bir topluluk üyesi olmak, yeni yaşam tarzında ayakta kalmayı kolaylaştırabilir.
Sahil kasabasında bu tür kimlikleri sürdürmek veya yenilerini inşa etmek, anlamsızlığa düşmeyi engelleyebilir. Aidiyet duygusu da burada devreye girer. Küçük bir sahil kasabası topluluğuna entegre olmak, yerel insanlarla ilişkiler kurmak, belki lokal kültürü tanımak, geleneksel balıkçıların hikayelerini dinlemek, ufak bir mahalle dayanışmasına katkı sağlamak insanı güçlendirebilir. Çünkü toplumsal aidiyet insanın derin psikolojik ihtiyaçlarından biridir. Bu aidiyetin sağlanması anlamsızlık boşluğunu doldurabilir. Psikolojik literatür, içsel motivasyonun insanların uzun vadeli mutluluğu ve tatmini için kritik olduğunu gösterir. İçsel motivasyon, bir etkinliği dış ödüller, zorunluluklar veya baskılar olmaksızın kendi içinde değerli olduğu için sürdürmektir. Sahil kasabası, dışsal motivasyon kaynaklarının büyük ölçüde azaldığı bir ortam olabilir. Yani artık bir patronun baskısı yoktur, bir şirketin hedefleri yoktur, belki büyük maddi kazançlar da söz konusu değildir. Bu durumda kişi ne yapacak? Eğer içsel motivasyon kaynakları zayıfsa, neden kalkıyorum, neden bir şey yapıyorum sorusuna cevap bulmak zorlaşır. İşte bu aşamada kişisel ilgi alanları, tutkular, merak duygusu, öğrenme isteği, insani etkileşimler ön plana çıkar. Kişi gerçekten ne yapmak istiyor? Kendini hangi faaliyette akış halinde buluyor? Akış, flow, deneyimi, psikolog Mihaly Csikszentmihalyi tarafından kavramsallaştırılan ve kişinin bir göreve odaklanırken kendini zamanın akışında kaybettiği, hem zevkli hem de meydan okuyucu bir deneyimi ifade eder. Eğer kişi sahil kasabası yaşamında bu tip akış deneyimlerini yakalayabilirse anlamlı bir tatmine kavuşabilir. Ama bu tamamen içsel bir uğraştır. Mekan değişimi tek başına bunu yaratmaz, sadece belki daha iyi bir zemin sağlar. Pek çok insan yıllar süren yoğun çalışma temposu sonrası emekliliğe veya iş bırakıp sahil kasabasına yerleşmeye özlem duyar. Ancak emeklilik psikolojisine dair yapılan araştırmalar, İş hayatının ansızın bitmesinin bazı insanlarda kimlik kaybına, depresyona, anlamsızlık duygusuna yol açabildiğini gösteriyor. Benzer şekilde sahil kasabasına kaçış eğer bir süresiz tatil olarak yaşanırsa bir süre sonra anlamsızlık getirebilir. İnsanlar tatilleri sever çünkü tatil rutin ve stresli iş hayatına bir karşı dengedir. Ama yaşamın bütünü tatil haline gelince tatil kavramı anlamını yitirir. Tatil, işin varlığıyla anlam kazanan bir dinlenme periyodudur. İşin, sorumlulukların tamamen yok olduğu bir senaryoda tatil yapma ihtiyacı ortadan kalkar ama bu aynı zamanda keyif almanın çerçevesini de değiştirebilir. Sürekli aynı manzarayı izlemek, aynı şekilde günleri geçirmek, değişimin yokluğu can sıkıcı hale gelebilir. Bu monotonluk da psikolojik sıkıntılara sebep olabilir. Sonuçta bir sahil kasabasında işin gücün ve uyanma saatinin olmadığı bir yaşam tarzının psikolojik olarak sağladığı rahatlama, Özerklik ve doğal ortam avantajları inkar edilemez. Ancak tek başına bu durum insanın derin psikolojik ihtiyaçlarını tam olarak karşılayamayabilir. İnsan doğası hem rahatlamaya hem de bir tür üretkenliğe, anlamlı uğraşlara, sosyal etkileşimlere, öğrenmeye, katkı sunmaya ihtiyaç duyar. Bu nedenle ideal olan belki de bu ikisini dengeleyebilmektir. Örneğin hafta içi belirli günler bir hobinizi geliştirmek için çalışmak, yerel bir sivil toplum örgütüne gönüllü katılım sağlamak, bir sanat projesi yürütmek, bahçenizde organik tarım yaparak elde ettiğiniz ürünleri komşularla paylaşmak, küçük bir atölye açarak el yapımı ürünler üretmek. Bütün bunlar sadece sahilde yatıp güneşe bakma ile büyük şehirlerdeki acımasız tempo arasındaki dengeyi oluşturabilir. Bu dengeyi yakalayan kişiler sahil kasabasında yaşayarak da anlamlı, doyurucu, tatminkar bir yaşam sürme şansını artırabilir. Neden herkes bir sahil kasabasında sakin, işin gücün ve uyanma saatinin olmadığı bir yaşam tarzı istiyor sorusuna verilebilecek kısa cevap. Bu hayal, modern dünyanın stresinden, zaman baskısından, tükenmişlik hissinden, anlam kaybından kaçışı simgeliyor. Psikolojik olarak bu hayal zihinde bir sığınak yaratıyor. Ancak bu hayali gerçeğe dönüştürmek her şeyi çözecek sihirli bir formül değildir. Bu yaşam tarzı gerçekten güzel olabilir eğer kişi kendine uygun anlamlı faaliyetler ve sosyal bağlantılar bulursa. Sahil kasabası doğayla barışık, daha insancıl, daha yavaş bir ritim sunar. Psikolojik olarak stres azaltıcı, dinginleştirici bir etkiye sahiptir. Ancak insanın varoluşsal ihtiyaçları arasında anlam yaratma, üretken olma, başkalarına dokunma, kendini gerçekleştirme de bulunur. Sadece rahatlık ve boşluk uzun vadede anlamsızlığa sürükleyebilir. Bu nedenle ideal senaryo sahil kasabasının dinginliğini, özgürlüğünü ve doğallığını anlamlı bir uğraşla, içsel motivasyonla, yaratıcı ve toplumsal bir katkıyla harmanlamaktır. Bu şekilde hem şehir yaşamının bunaltıcı baskısından kurtulup hem de derin bir anlamsızlık çukuruna düşmeden dengeli bir psikolojik tatmin sağlanabilir. Sonuçta insan sadece kaçmak için değil, yeniden inşa etmek, yeniden anlamlı kılmak, yeniden üretmek için de mekan ve yaşam tarzı değiştirir. Bu dönüşüm bilinçli ve farkındalıkla yapıldığında sahil kasabası hayali gerçekten de ruhsal olarak zenginleştirici bir deneyime dönüşebilir.